Evet gençler, nerede kalmıştık en son? Hemen devam edelim. Şimdi Diamond bir, küme üçteydik. Şampiyon bir başladık ve Diamond ikide başladık. Şimdi kol serimizden devam edelim. Bakalım. Kolda gene ne kanserlik hareketler yapacağız. Hep birlikte izleyelim bakalım. Küçük birkaç gün ara vermiştim. Biraz Twitch yayınlarına yoğunluk veriyorum sıra. Ama şimdi Mayıs birden itibaren, yani bugünden itibaren tekrar düzenli her gün video atmaya çalışacağım. Yapma onu. Yapma onu. Yapma şu kick-off'ları. Nefret ediyorum şu kick-off'lardan ya. <clears throat> Şu an eminim o da nefret ediyor. bir ve bir zaten kendi başlı başına bir kanser bir şey. Oyun. O da sanırım klavyeden kola geçmiş benim gibi. Şunları tam öğrenene kadar biraz daha normal düz gideceğim. Böyle vursak. Güzel. Nice. Çok fazla arkasında kaldı. Çıkarabilirdi aslında onu ama tam kontrol edememiş galiba. Hmm, şu speed flip'i doğru atınca ne kadar güzel oluyor ya. Hmm, biraz daha safe oynamak lazım böyle. Helal oğlum sana. Kime çalışıyorsun bilmiyorum ama güzel. Şaka yapıyorsun. Nasıl vurabildi onu? Ben vurur ama o kadar da sert vurur diye düşünmüyordum. Yani şu sağ klikli vuruşu hiç beklemedim gerçekten. Evet, bir kick-off macera şeyi gene. Faciası. Boost'um yokmuş. <laughs> Aa, patlatamadık biz de. Adamı bozsak. Ana adam bozulmadı ya. Patlatmaya gideyim dedim, orada durdu herif. Şurada da topun yanına deyip bir de adama çarptım. Araba tek tekere kalkıp tekrar düzeldi. Çok ilginç. Bizde olsa yemin ediyorum araba herhalde olduğu yerde spin atar. Ya yapma işte, şu kick-off'lardan nefret ediyorum sırf şu yüzden ya. Bedavadan gol, yemin ederim bedavadan gol he. Şeytan diyor geç şimdi klavyeye bir içinden geç şunu. Ama işte bir V'de yapamayacağız. elliye giriyorum, yok gene yok ya. Ya tabi girme canım ya. Ama ama işte bu kol, hep bunlar koldan. Biz bunları öğrenene kadar var ya. Iy. Klavyede güzel oynayabilirim ama kolda sizi bayağı bir kör edeceğim gibi duruyor. Böyle güzel bir hata değerlendirdik. Şunları bile atmak zor oluyor benim için ya. Hep böyle klavyeye alışmışız ya. Hmm, diyorsun. Kaleye git oğlum. Cık, tutmamış ya. Kendimi feda ediyordum orada ne güzel ama olmadı.
Oy, güzel bir gol olacaktı. Lan gir içeri. <laughs> Yemin ederim kale tutmuyor ya. Güzel geçirdim. Harbiden güzeldi yani. Ya araba o kadar hızlanıyor ki kontrol etmesi çok zor ya şu kolda. İnşallah bu seri sonuna kadar birazcık öğrenirim şu kolla oynamayı da. Şu an geri, geri gitme skill'leri bende açılı değil mesela. Ha! Araba hep ileri gidiyor bende. Hep şu tuş yani. Hep ileri. <laughs> Hiç geri yok. Allah'tan şurada iyi geçtik gene de. Nasıl ya? Şöyle vursam. Yok. Çok önüne kaldı. Ah, denedik şansımızı ama maalesef olmadı. üç saniyede de olmayacağı için. Şu an kolla oynarken ne kadar kanser olduğumu size anlatamam ya. Yani o kadar can çekişiyorum ki. O kadar çok yapmak istediğim şey var ve yapamıyorum ki. <laughs> Aa, delirmek üzereyim böyle. Ama yapacak bir şey yok. Deneyeceğiz yani şansımızı. Böyle böyle öğreneceğiz sanırım. Tabii canım, direkt bizim kaleye git. Gol git hatta. Nasıl ya? Ne ara geldi de şeye girdi o.
Çok çok blok koydu adam. Gol gir oğlum. Güzel. İkinci maçta bari birazcık düzgün oynuyoruz. Burada adamın beyni yanmış. Çok beklemiş ya orada. Orada direkt vurması lazımdı. Benim geldiğimi kestirmesi lazımdı yani. Hava topları gelirse biz sıçtık birazcık orada. Adam diyecek ki kendi kalesine doğru topu atıp kendi, kendine bunları yapan bana neler yapmaz. <laughs> Vay, adam on iki binlik şey açmış ya. Turnuva ödülü açmış yani on iki binlik. Bu adam hafiften tahminimce Smurf diye düşünüyorum ya. Hareketlerine bakarsam. Ya çok iyi oyuncu değil ama bir şampiyon oyuncusu var gibi düşünüyorum. Flick atamadık. Ya şu kontrolleri bir de yapabilsem var ya ne güzel olacak ya.
İlginç. Girmiyor. Şu an müsaade ettim dostum ona. Ya ama üstümden geçmemesi lazım o topun ya. Uy. Bu kol serisi beni var ya kanser edip sonradan artık kolu bıraktırmazsa iyi bana. Klavyeye geçip direkt şunu bir iki tane böyle tokatlayayım mı acaba gol? Ya şuraya bak, flik atamıyorum ya. Yok yani flik atılmıyor şununla. Uy, çıldıracağım. Bak şurada şu fliği mesela düzgün atabilsem çok güzel ileri top geçecek. Ya şuraya bak ya. Vallahi şu an yemin ediyorum aklımın ucundan direkt böyle klavyeye geçmek geçmiyor değil yani. Yenilmeyi sevmiyorum bu oyunda. Şöyle vursam diyeceğim de nereye vuracağız? Buna mecbur böyle vuracağız. Hadi bunu atarız artık değil mi? Hayır, gol atıyoruz ama o kadar çok hata yapıyoruz ki hata yaptığımız için de çok gol yiyoruz. O biraz sıkıntı.
Ya ama işte bak şimdi yukarı bir sektim, biz yandık orada. O da olur. Adam öyle bir hata yaptı ki son anda. Çok ilginç oldu. Hızını alamamış galiba. Ah, hava toplarında bir iyi olsam şu an gol atmıştım. Hava toplarındaki arabanın gidişine bak benim. Ya şaka yapıyor olmalısın ya. İşte ge- geri yok diyorum ben de ya. İşte bu yüzden yok. Hep ileri gidiyoruz. Vay be. <laughs> Şu pozisyondan var ya şöyle bir gol çıkartacağım hiç aklıma gelmezdi. <laughs> Yemin dualarla kazandık yalnız maçı ya. Vallahi size ciddi söylüyorum te- ter attım diyebilirim. Adam da son golümüzü verdirmedi bize. Plat mıymış? Hadi oradan lan. Plat falan değildi bu arada o adam ha. Plat'tan daha iyi oynuyordu bu arada bir V S'de. Hata yapıyordu ama plat seviyesinden biraz daha yukarıda bir oyuncuydu. Yani Diamond seviyesinde bir oyuncu kesinlikle vardı. Ama işte şu bir V serileri var ya, ah. Neyse gene kötü oynamamışız ya. Yani kötü oynadık ama kötünün iyisi diyebiliriz herhalde. Ve güzel bir kanser serisinden. Umarım sizi de kanser etmemişimdir böyle oynayarak. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın.